Bu iş sadece vitamin meselesi değil. Ben Covid on dokuza karşı ada çayını ilk önerdiğimde o nasıl ayağa kalktı millet.
Söylediniz, evet.
E şimdi bu boşuna mı yaratıldı bu ada çayı? Çöp mü o? Yani sana göre çöp. Çünkü sen onun cahilisin. Covid on dokuz sonrası insanlarda bakın kalıcı hasar bırakabiliyor. Örneğin kalp kaslarında, örneğin kalp zarında, örneğin akciğerde.
Evet.
İşte burada karabaş çayı özellikle kalp kaslarında, tıbbi aromatik bitkilerin kokuları, uçucu yağlar, lavanta, kekik, işte okaliptüs, bağışıklık sistemi, e işte sebze meyve tüketin.
Uçucu ya.
Yok ya. Eksik, eksik bu, bilgi eksik.
Fakat benim gözlemim şu ki ben dahil birçok kişide geçmeyen inatçı bir öksürük var. Bir de özellikle çocukların okula gidiyor olması dolayısıyla hem çocuklarda hem yetişkinlerde bir geniz akıntısı var.
Her organın bağışıklık sistemi farklıdır. Yani e, özellikle karaciğer insan vücudundaki en önemli organlardan bir tanesidir. Bağışıklık sistemini oluşturan hücreler karaciğerde oluşuyor. Eğer karaciğeriniz yağlıysa o zaman işiniz biraz zor. Karaciğer toksinleri parçalar. Vücuda aldığınız yabancı kimyasalların parçalanmasında bir numaralı e, rolü oynuyor. O zaman karaciğerin sağlıklı çalışması lazım. Yani hele hele yağlıysa. İşte burada yapacağınız şey maydanoz limon kürü bakın. Sabahları on beş on altı tane e, taze maydanozu, iki yemek kaşığı taze sıkılmış limon ve bir bardak su blenderın içine atacaksınız. Bunu karıştırıp e, blenderda aç karnına bu içilecek posasıyla beraber. Bu hem karaciğerdeki yağlanmayı ortadan kaldırır hem de müthiş derecede bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Şimdi bunun dışında sizin söylediğiniz o efendim geniz akıntısı var, işte geçmeyen bir kuru öksürük var. Bunlar genelde işte ya gripal e, enfeksiyon sonrası, yani Nasıl söyleyelim, influenza sonrası e, kalmış olan e, durumlardır.
Hı hı.
Burada yapacağınız şey çok kolay. Ada çayı, ada çayı gargarası. Yani çocuklarınızı akşam yatağa giderken mutlaka ada çayı gargarasıyla e, yatırın, yapsınlar üç dört defa. Ondan sonra, çünkü e, bu geniz akıntısını da ortadan kaldıracaktır. Faranjite karşı, boğaz enfeksiyonlarına karşı da müthiş bir direnç oluşturacaktır. Hele hele gün içerisinde de böyle sekiz on damla propolis veriyorsanız hem antibakteriyel hem antiviraldir. Bunun da çok faydasını görürler. Ben kovid on dokuza karşı ada çayını ilk önerdiğimde o nasıl ayağa kalktı millet.
Söylediniz, evet. Evet.
Yani e, dalga geçti, böyle şey mi olur halkın sağlığıyla filan. Ya arkadaş bak, sen profesörsün ama tıp profesörüsün. Sen bitkilerin kimyasını bilmiyorsun. Oradaki sırlar alemini bilmiyorsun. Senin ki başkalarının yazdığı ders kitaplarını okuyup anlatmak. Ama burada e, ada çayı o kadar etkili ki bunu söylediğimde çıktılar ve hurafe dediler, biliyor musunuz? Rahman suresinde Tugezziban diye geçer. Sen Rabbinin hangi nimetlerini inkar edebilirsin? Bak otuz defa bu tekrar eder. Sen Rabbinin hangi nimetlerini inkar edebilirsin? E şimdi bu boşuna mı yaratıldı bu ada çayı? Çöp mü o? Yani sana göre çöp. Çünkü sen onun cahilisin. Şimdi ben bunu söyledikten sonra Simge Hanım aradan bir hafta geçti. Hocam sen misin bunu söyleyen? İşte Essen Üniversitesi Tıp Fakültesi Viroloji Bölümü Ana Bilim Dalı Başkanı farelerle deney yapıyor. Yani düşünün, hem in vivo hem in vitro deney yapıyorlar çalışmada. Ada çayının bu kovid on dokuzu nasıl parçaladığını, yok ettiğini gösteriyor. Şimdi bakıyorsunuz sürüntü almış, swab, nazal ve boğazdan alınmış, ee, şey pozitif çıkıyor.
Hı hı.
Ama kişi diyor ki ya ben bir şey hissetmiyorum. Yani benim ateşim de yok, öksürüğüm de yok. Yani e, ne yapıyor? E, bir dakika, daha enfekte olmadı.
Olmadın.
Akciğerlere inmedi.
İnmedi.
Hemen adaçayı gargarası, burnunuza da adaçayını abdest alırken nasıl su alıyor, çekiyorsunuz veya damlalıkla üçer damla başınızı geri itin.
İkişer damla dahi damlatsanız ne oluyor? O genizden boğaza da iniyor.
İnmiyor.
Dolayısıyla e, bu şekilde kovid on dokuza karşı önleyici ve koruyucu e, ne yapıyorsunuz? Tedbirinizi almış oluyorsunuz.
Evet, evet.
Ha, şimdi kovid on dokuz sonrası insanlarda bakın e, kalıcı hasar bırakabiliyor. Örneğin kalp kaslarında, örneğin kalp zarında, örneğin akciğerde, örneğin işte karaciğerde, özellikle bağırsaklarda, yani böbreklerde, yani organlara yerleşiyor.
Evet.
Dolayısıyla buna karşı bir savaş vermemiz gerekiyor. Değil mi? Bir şey yapmanız lazım. Yani ne diyeceksiniz? Hadi bakalım. İşte burada karabaş çayı. Karabaş bitkisi kalp kaslarını güçlendiriyor. Kalp kaslarının yeteri kadar tekrar oksijenle beslenmesini sağlıyor.
Harika.
Şimdi şu soru sorulabilir. Efendim işte burada kalp kasları zaten bozulmuş, deforme olmuş. Bunu eski haline getirir mi? Bu tabii ki getirmez. Kas zayıflığı daha tam yerleşmemiş, mübarek ilerliyor. Durduruyorsunuz, daha tam bozulmamış olanları da ne yapıyorsunuz?
Kurtarıyorsunuz.
O dokuyu düzeltmeye.
Evet.
Bunun için bizde onlarca örnek var. Onlarca örnek var. Burada yapacağınız şey beraberinde e, kolajen.
Hocam kolajen son dönemlerde çok popüler.
Do
Lafınızı kesiyorum, kusura bakmayın ama özellikle e, hanımlar için bir e, yaşlanma karşıtı mucize gözüyle bakılıyor ve bunun çeşitli formları var.
Evet, aynen öyle.
E, sıvı hali var, suya karıştırılan hali var, hap hali var. Çok ucuz ürünler de değil bu arada. Kimisinden kimileri çok fayda gördüğünü söylüyor, kimileri ise hiçbir fayda sağlayamadığını söylüyor.
Hiçbir fayda görmüyor. Doğrudur. Uyduruk iş yapanlar da var. Benim e, saygısızlığım mazur görürseniz ben hayatımda televizyonda çıkıp kitabımı bile göstermedim. Ama böyle bir kolajeni biz ürettiriyoruz. E, formülü bana ait, yurt dışında ve mangolu bu.
Hı hı.
İçiyorsunuz. Bayanlar e, o kadar memnunlar ki bunun dışında ne yapıyorsunuz? Lektin.
Siz bunu daha evvel söylemiştiniz. Evet, tahıl.
Evet. Bu lektin ağırlıklı beslenmek, bunlar nohuttur, mercimektir, fasulyedir, soyadır, işte patlıcan, bunlar lektin ağırlıklı beslenme şeklidir.
Hı hı.
Bunu söylüyorum.
Lektinin özelliği nedir? Bu koronavirüsün spike'ları var ya, dikensi yapısı, bunların içerisinde glikoz var, şeker. İşte bu lektin ne yapıyor? Gidiyor şekere yakalan, bağlıyor onu kendine. Ne oluyor? Kramp girmiş gibi e, ha, kitliyor yani virüsü resmen kitliyor.
Başka bir yere gidemiyor.
Lektin ağırlıklı beslenme, buna karşı ada çayı. Bir de tabii ki e, bunu e, bu e, literatürde de yeteri kadar var. Tıbbi olarak klinik deneylerle de kanıtlanmış kokular. Tıbbi aromatik bitkilerin kokuları, uçucu yağlar, lavanta, kekik, işte okaliptüs.
Uçucu yağlar.
Mesela bakın ben burada oturuyorum. Benim önümde bu. Yani e, toplantı öncesi burun e, içine bunu sürüyorum. E, zaman zaman günde yedi sekiz defa kokluyorum. Hem burundan hem de nefesimi çekerek ne oluyor? Geldiyse onu orada yok ediyor.
Yok ediyor.
Yani uçucu yağların bir kısmı ne yapıyor? Bu da virüsleri, sadece koronavirüsü değil, parçalamış oluyor.
Hı hı.
Biraz önce ne dedim? Bunun yapısında ne var dedim?
Şeker.
Şeker var. Ha, o zaman tatlı tüketmeyeceksiniz. Hele hele ağır tatlılardan uzak duracaksınız.
Uçucu yağlardan bahsettiniz ya hocam. Yani Covid tabii hayatımıza bir sürü cihaz da getirdi. Bunların başında hava temizleme makinaları geliyor. Artık ev tipleri bile var ve hiçbiri de ucuz değil.
Evet.
Aslında bu söyledikleriniz çok daha maliyeti düşük ve hem de güzel kokuyor.
Çok daha etkilisini söyleyeyim. Tabii. Evet.
<laughs>
Bak bu lavanta satan yerler var. Sokakta çiçek satıyor ya şeyler, romanlar.
Evet, evet, evet.
Ha, onlardan lavanta isteyin ya. iki yüz üç yüz gram lavanta alın. Evinize getirin. Tencereye suyu koyun. Kaynatın. Bir avuç içine atın. Salonun ortasına koyun. Mis gibi ev lavanta kokacak. Tamam, yatmadan önce yatak odanıza da koyun.
Yatak odamız.
Ne yapıyor? Havadaki mikropları kırıyor.
Öldürüyor. Evet.
Bunu unutmayın.
Evet.
Yani dışarıdan birisi geldiği zaman, mesela dışarıdan geldi birisi içeriye, üzerinde milyarlarca virüs var. Bu ister istemez geliyor. Yani dolayısıyla dışarıdan birisi geldiği zaman filan bu dönemlerde tedbirli olun. Evde lavanta kaynatın. Ada çayı atın biraz içerisine. Tamam, ne olacak ki?
Evet. Hocam bir de gündemde e, keten kenevir e, tartışması var. Kenevir bizim hep hafızamızda e, narkotik haberlerle gündemde olan e, bir madde. Yani benim için en azından hep öyle.
Doğru.
Evet, kenevir bitkisi ilaç yapımında da kullanılıyor. Ancak e, takip edilmesi de çok kolay değil, denetlenmesi de çok kolay değil. Siz bu tartışmaya nasıl yaklaşıyorsunuz?
Endüstriyel kenevir var.
Hı hı.
Bir de yani sanayi e, keneviri, bir de tıbbi kenevir var.
Hı hı.
Şimdi sanayi keneviri deyince efendim bu uyuşturucu özelliği yok. Küllün yalan. Kim diyor onu? Hem tıbbi olan da var, hem de endüstriyel olan da var. İçerisinde bunun uyuşturucu özelliği olan tetrahidrokanabinoik asit yok diyorlar. Kim demiş yok diye ya? Var. Bal gibi var. Mesela siz kenevirden yağ elde edebilirsiniz.
Hı hı.
Bu e, sadece gıda takviyesi olarak dahi değil, masaj yağı olarak kullanabilirsiniz Almanya'da. Halbuki keten, mukayese ettiğinizde keten çok farklı. Bakın ketende balıktakinin tam yedi bin katı omega üç var. Bu kadar e, faydalı.
Şu aralar çok özür dilerim hocam. Ee, omega üç son yıllarda çok popüler takviyelerden biri ee, ve çok pahalı. Yani hap olarak tüketilenlerin e, en düşükleri bile işte yüz elli iki yüz liralardan başlıyor.
Evet, tabii.
Keten tohumu bunun yerini alabilir mi?
Fazlasıyla alır ve çok daha sağlıklı. Havanda ezeceksiniz. Bir tatlı kaşığı alın. Bunu havanda ezin. Yani işte mükemmel.
Hı hı.
Yani omega üç bakımından en yağı ortaya çıkıyor ve emilimi de çok kolay.
Yağı ortaya çıksın.
Keneviri siz ektiniz. Çıktı topraktan büyüyor. Bir buçuk, iki metre, iki buçuk metre boyu gider. Bunun yapraklarını ve çiçeklerini yakmak zorundasınız.
Hı hı.
Hatta bunun taraftarı olan bir hoca var. Efendim dedi işte bu e, Türkiye'nin kurtuluşu olacak. Ne Türkiye'nin kurtuluşu olacak? Kenevir. Hadi oradan dedim ya. Siz ne yapıyorsunuz dedim, onun yaprağını ve çiçeğini yasal olarak yakmanız.
Hı hı.
Evet yakıyoruz hocam dedi. Sigara olarak mı yakıyorsunuz dedim. Herkes gülmeye başladı. Yok kansere iyi geliyor, Parkinson'a iyi geliyor, diyabete iyi geliyor, her yüksek tansiyona iyi geliyor. Tabii kafayı bulduktan sonra her şeye iyi gelir. Yani
Ne stres kalır ne tansiyon kalır, değil mi?
bunu Türkiye'de denediler.
Hı hı.
Bir elli altmış dönüm kadar ekildi. Şöyle otuz kırk santim oldu. Sonra <laughs> gidip baktılar ki yerinde yeller esiyor. Hepsini toplamışlar.
Hemen.
Televizyonlarda görüyorsunuz, yakalanıyor hep.
Tabii. Tabii tabii.
Adam evinde ekiyor.
Tabii.
Ondan sonra sabah kalkıyor, zaten kafası bozuk adamın. İşinden de atılmış veya biraz işte şu bu nedenle e, biraz ekonomik şey var, canı sıkkın.
Canı sıkkın.
Ya hanım oradan iki yaprak ver bakayım diyecek, saracak, içecek, işte bu kadar basit.
Evet, evet.
Ve sonra bunu yok edemezsiniz. Bakın biz bu gençliği sokakta bulmadık.